Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aktaracağım videoda anlatacaklarım yumurta kabuğu, muz kabuğu. Bunlarla neler yapabiliriz? Tabii ki çiçeklerimiz için faydalı bir şeyler yapacağız. Öncelikle benim nasıl yaptığımı size aktarayım. Gördüğünüz gibi yumurta kabuğum var, muz kabuğum var, kurumuş muz kabuğu ve kurumuş, ufaltılmış, fırınlanmış yumurta kabuğu. Yumurta kabuklarımı iki şekilde kullanabilirim. İsterseniz biriktirdiğim yumurta kabuklarını güzelce yıkayıp fırınlayıp direkt çiçek toprağıma karıştırabilirim. Bu yumurta kabuklarıyla muz kabuklarını birleştirerek kavanoza koyup suyla bir hafta bekleterek gübre haline getirip çiçeklerim için de bunu da kullanabilirim. Yumurta ve muzla birçok karışım yaparak çiçeklerimiz için faydalı besinler elde edebiliriz. Şimdi bunlardan bir yöntem, yumurta kabuklarımızı kavanoza dolduruyoruz. Muz kabuklarımızı da kavanoza dolduruyoruz. Ha, size aktarmak istediğim bir de şu var. Yumurta kabuğunda ne var? Tabii ki kalsiyum var. Bolca kalsiyum. Muz kabuğunda neler var? Muz kabuğunda da bolca potasyum var. Çiçeklerimizin potasyum ve kalsiyum ihtiyacını bu şekilde gideriyoruz. Yaptığımız yöntem çok basit. Suyu doldur, yumurta ve muz kabuğunu ekle, bir hafta beklet ve çiçeklerimiz için çok faydalı bir gübre. Bütün gübrelerde olduğu gibi bunu da senede birkaç kere yapalım. Gerçi yumurta kabuğu ve muz kabuğunu direkt sulama sularına da katabilirsiniz. Bu şekilde de kullanım sağlayabilirsiniz. Muz kabuğunu doğrayarak toprağa da katabilirsiniz. Yumurta kabuğunu söylediğim gibi fırınlayıp ufalayarak çiçeklerin topraklarına katabilirsiniz. Çok faydalı. Ben yaptığım malzeme gübreye birazcık pekmez kattım. Pekmez neden? Demir içeriği olduğu için demir katkısı olur. Buna bir tane pasta çivi de koyabilirdiniz. İsterseniz elinizde imkanınız varsa içine bir tane pasta çivi de atarsanız çiçekleriniz için gayet güzel bir sıvı gübre olmuş olacak. Ben elimizdeki pekmezi değerlendirdim. Çünkü o da demir içeriyordu. Bu şekilde bütün vitaminleriyle oluşmuş güzel bir sıvı gübre. Kalsiyum, potasyum ve demir içeriyor. Şimdi nasıl kullandığımı göstereyim size. Söylediğim gibi bir hafta bekletiyoruz ve seyrelterek kullanıyoruz. bire bir oranda bir bardak sıvı gübremizden bir bardak su. Bu şekilde bütün çiçeklerimiz için kullanabiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.